Pazar sabahı ne yapalım diye düşünürken Amsterdam'a gidelim dedik. Çünkü genelde ne yapacağımızı bilmediğimizde Amsterdam'a gideriz. İstasyonu yürüdükten sonra bir, bir buçuk saatlik yolculukla Amsterdam'a varacağız. Hava kararmadığı için yolculuk gayet güzel geçiyor. Kısıtlamalardan dolayı beşte mekanlar kapanacağı için çok da vaktimiz yok aslında. E tabi hava da her zamanki gibi içimizi açan, güneşli pırıl pırıl bir hava. Oturacağımız yerlere doğru beş on dakika yürüyoruz. Amsterdam'ın devasa kumarhane ve binalarının yanından geçtikten sonra tabi yol boyunca da Verstappen çığlıkları duyuyorduk binaların içinden. Derken Getir'in de küçük bir reklamını yapıp oturacağımız yere oturuyoruz. Garson ablamız bizi beşte kaldırınca Amsterdam Merkez Albert Şubesi'nden bir iki atıştırmalık alıp köşemizi çekilip onları gömüyoruz. Sonra aval aval etrafta geziyoruz.